Ana nasıl aklıma geldi ya anam, ana baba ağzına.
İyi unutmamışsın ha kafayla.
Ana bu bizim evlatımızmış Esa gene ya baksana.
B'den çıktı geldi.
Ta getirmeyeceğim bunu ya, bunu getirmeyeceğim.
Öyle mi?
He, getirmem daha. Anlamadım.
Oradan şey oldu mu gelsin buraya?
Yok daha getirmem, getirmem.
Tamam getirmez misin?
Yok.
Kalır mı burada?
Yok, siz onlara hep çok dua ediyorsunuz. Ben kıskandım.
<laughs>
Çok dua ediyorsun diyorum. Kıskandım, kıskandım.
Ediyorum tabii tabii.
Ben kıskanıyorum, kıskanıyorum.
Evet, evet bizim şey dedik abi.
Ben kıskandım, kıskandım.
Sade ediyorum her. Sade ediyorum her.
Ama buna çok ettin, çok ettin.
Ona biraz fazla ediyorum ona.
Heh.
O da bana ediyor.
Kıskanıyorum, kıskanıyorum.
Ediyor mu?
O da bana ediyor. Misafirin duası kabul oluyor.
Ha. Nereliydi bu uşak, nereli? Nereliydi bu uşak, nereli?
Değil mi?
Hangi köyden bu, hangi köyden?
Yozgat'tan.
Öyle mi?
He, Yozgat.
Aferin ya.
Adı ne?
Hemen adı Oğuzhan.
Halis de. Halis de.
Oğuzhan mı bir şeydi. Öyle değil mi?
Oğuz da, Oğuz mu?
Sen Yozgat'ın nerede olduğunu biliyor musun? He?
Ben geldim mi?
Yozgat'ın nerede olduğunu biliyor musun sen? Nerede Yozgat?
Yozgat şeyle sınır, Aydın'la sınırdaş.
Aferin.
Aydın'la sınırdaş. Oraya yakın değil mi? Yok Aydın'da vardı bunun bir daha önceden bir arkadaşı da onu vardı aklıma geldi. İstanbul'dayken.
Ya Yunus'u mu diyor acaba?
Yok muydu?
Aydın'da arkadaşım yok.
Aydın'da patates çok olurmuş. Patates çok olurmuş Aydın'da.
Bir çuval götürsün bize.
Adıyaman orası, Adıyaman, Adıyaman, Aydın değil, Adıyaman.
Adıyaman mı bu?
Senin dediğin öbürüsü, öbürüsü.
Ha öyle mi?
Bu Çorum'a yakın, Çorum'a, Çorum'a. Çorum var ya, Çorum.
Çorum'a mı geldi?
Çorum'a yakın, Çorum'a yakın.
Çoruma mı geldi diyor.
Babanın ağzı bak böyle.
Ben buna bir şey anlattım. Kafam çarptı.
Bu Çorum'a mı geldi?
Çorum'a yakın diyorum. Çorum'a, Çorum'a. Yozgat diye bu Ankara'ya yakın. Ankara'ya.
Öyle mi?
Şeye yakın. Amasya'ya yakın. Amasya'ya. Anladın mı?
Amasya Samsun'un arkasında.
Ha oradan bu, oradan he.
Öyle mi?
Ama ben bunu daha buraya getirmem, getirmem.
Öyle.
Buraları hep öğrendi, öğrendi.
Ne diyor bana? Sana yerini böler mi dersin aşağı? <laughs> Bunu biz evlat ederiz de yerini böler mi aşağıca?
Tabii bir evlat.
Amasya'yı en yakına öğrenmişsin onu ya. Amasya yakın abla oradan arkasında.
Bu da <clears throat> müdürden izin aldı da bugün öğlende çıktı. İşten izin aldı da çıktı. İzin, izin.
Öyle mi?
İş yerinden izin aldı da öyle çıktı.
He, helal olsun, iyi.
İş yerindekiler de gidin bakın kocamana dediler. Anladın mı? İzin verdiler kolay gene.
Öyle mi?
Allah, Allah
He.
Çok selam söyle benden.
hepsinden de razı olsun.
Çok dua ediyor sana da. Müdüre de madem öyle ha. Ona da dua et. Alo, sayın müdürüm. Ha bu delikanlılara benim için izin vermişsin. Sana teşekkürlerimi bol bol teşekkür ettim. Allah sana çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Allah güç kuvvet versin sana.
Of.
Nice orada müdürler yapmaya da Allah sana hayırlı günler versin. Cenab-ı Allah sana ettiğim duayı sana ettiğim duayı pas edeceğim gene Allah nasip ederse.
İnşallah.
Benden fazla dua ediyorsun diyorsun.
<laughs> Çok değil.
Bunun bugünkü dua gene az. Gene bile az.
Aklı başına gelmiyor tabii.
Allah adına duandığım Allah onu çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Ailesine bağışlasın. Ailesiyle hayırlı gelip geçmek nasip etsin Cenab-ı Allah.
Amin amin.
Bir keder vermesin. Ha bu köyden bir adam bulabilir miydin? Ha buradan yukarı gelip gelmeye. Nasıl doğruyum? Doğru mu konuşuyorum?
Doğru konuşuyorsun tabii.
Buraları oraya ışıklandırdı adam.
Şimdi bak. Ben ha da Talip Adalet Bakanı'nın nereden olduğunu bilmiyorlardı. Benim o kızım da bilmiyordu. Adalet Bakanı'nın nereli olduğunu bilmiyorlardı. Ben öğrettim bunlara.
Ne diyorsun oraya? Nereden biliyordun sen onu?
Adalet Bakanı dedim şeyden ne yavrası ya dilimin ucunda da şimdi o Zonguldak'ın arkasında. Adalet Bakanı oradan ne dedim?
Bartın, Bartın.
Ha ha.
Bartın.
Mardinli. Yok.
Bartın.
Yok.
Bartın.
Bartın'mış, Bartın.
Neresi ulan?
Bartın'mış, Bartın.
Bartın, Bartın. Ha, bravo. Bartın. Bartın dedim de. Kız da otururken açtı telefonu baktı. Baba dedi, sen gene Bartınlıymış dedi. Yani ona elimden gelse ona bir saz çekesim var.
<laughs> Ne diyorsun? Buna da çok şey diyor.
Benim oğlumun özellikle bakanı işte, sizin de bakanınız tabii. İkinci bir olay.
Abdurrahman'ı da attılar kafaya ya.
İşte o Abdurrahman'ı da şey yaptı. Afferdi, hele helal olsun. <laughs> Babam bizim zamanımızda, tabii ben dünyaya ya var durum ya yok durum. Buradan Enes'e gidiyorlar. O zamanları yürüme gidiliyor çarşıya. Bizim kazamız Beşikdüzü ama o zaman bizim bayağı adamlar hep Enes'den alışveriş ediyorlardı. Daha yakın diye. Bu Türkelli köyü daha yakın. Burada Türkelli köyü var. Ey gidi, ey gidi, şimdiki bolluğa bak da, bu zaman fırına gidip de fırında ya bir reçel koyup yiyorsun ya hevle alıp yiyorsun.
Ya şey, komandaydı.
Biz de gittik de fotoğraf çektirmeye gittik Beşikdüzü'ne. Hemen oraya geçeceğim. Hep uşaklar ekmek almışlar. Somun. Bir somunun yarısını almışlar. Yanımızda uşaklarım. Bakıyor ki 10 kuruş. O zamanki devirde koca somun.
Rahadan aldınız. Haydi bu fırını biz de bakalım. <laughs> Gidiyor oraya. Ey gidi, biz ne günler geçirdik. Şimdi orada bunlar, babam da bal babamı çok tutuyor. Beni de tutardı bal. Eski petek balları, kestane balları. Şimdi kestane balını en meşhur bal sayıyorlar, kestane balını. Oradan babam şimdi oturmuşlar fırına birkaç arkadaşlar. Oradan yiyorlar. Babam da gelmiş.
Resaret balı tanımamış iyi değil.
Babam ekmeğe beni bal tutar diyor babam. Ekmeği evle değdirirmiş kıyıdan köşeden. Bal beni tutar diyor. Ey gidi. Ey gidi adam ne anlıyor ey gidi. Ey, o zamanki devirde. Oradan yiyorlar. Çıkıyorlar. Paraları verin bakalım. Reçelin parasını verelim diyorlar. Ne diyor babam? Öyle ben de verecek miyim? Elbet vereceksin.
Ey,
Ben diyor, onu diyor bal zannettim de diyor.
ey zor zamanlar.
Kıyıdan köşeden değdiriyordum de diyor. Ben <laughs> gene parayı verecek miyim? Elbet vereceksin diyorlar. <laughs> Doğru ya, sofraya oturdum ha. <laughs> Ey gidi canlar.
Balı,
Ey gidi canlar.
Resarı tanımazlardır o zamanki şeyde.
Yok.
Sofraya oturduk ya.
Ne diyeceğim ben bunu?
Sofraya oturduk ya. Söylesene bir. Sofraya oturduk.
Yok yok.
De ki sofraya oturduk ya para veriyordu.
Yok estağfurullah.
Sofraya oturduk ha, sofraya para veriyorsa ha, sofra parası.
Öyle öyle öyle. Ha öyle mi öyle mi? Ha, çok sağ ol, iyi.
Arabanın bir deposu aldı.
Benim aylık günüm de yarın.
Oo çok iyi.
Çarşamba gün benim aylık günüm de ayın 21'inde.
Talip yaşadı.
Allah izin verirse.
Ayın
Para vereyim mi buna para?
He.
Para vereyim mi mazot parası?
Mazot parası mı? Ver. Ver ver mazot parasını ver. Ne demek?
20 Ha bu kim çekerdi? Babam oğlu çekmezdi ha bu zahmeti. Buna çok
Şimdi senin gibi
anlamadım o.
He anlamadım.
Kolay yana bir şey anlamıyor.
böyle bir delikanlı, böyle bir adam bana sorarlarsa biz dört köyük. Türkelli oradan yukarı geliyor, Resullu oradan geliyor buraya Arus. Bizden oraya gidiyor Çakırlı köyü, dört köy.
Bir köyümüş eskiden ayrılmışlar dört köye. Asas merkez köyü o Türkelli köyü. Çakırlı köyü bizden ayrıldığını ben biliyorum. Şimdi yüzüme söylemek gibi olmasın. Ha bu dört köyde senin gibi bir delikanlının ben çıkacağını hiç vallahi fark edemem. Fark edemem.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İşte
Yaylada biz ta sığınmıyor demek bir hışır evimiz var. O yaylaya da sen alı gider vallahi izin verirse bir dengine gelirse. Boğaça benim büyük boğaça. Biz oraya bir lahana atıyoruz, bir bezenle ekiyoruz. Başka bir şey. Bezenlerden de alamıyoruz daha, pancardan biraz alıyoruz. Bezene zamanı duramıyoruz yaylada. Ta sığırımız olmadığı gibi.
Evet.
O diyor ki ne, hemen adamlar doğruya doğru. Bak diyor buraya. Siz diyor bize, ha bu ilk ayda diyor. Eski aydan ha şimdi abi giden ayın 5-6'sı oldu. Kalender ayı diyorlar ha bu şimdi ilk aya. Bundan sonra da gelen aya küçük ayı diyorlar eski hesaptan. Siz diyor hiç olmazsa diyor. Ha buraya diyor. İki ay gidin diyor kızınızın yana diyor. O Abdullah. Ha o kadar daha da fasulyenin gecin diyor. Bir daha ona ayıtlasın da çıkan şeylerini veriyor. Daha uzatma. Mısır tarlamızdan çıkan o ifaklarını veriyor. Bizim diyor, oradan diyor size diyor habire gücümüz yetmez diyor adam. Bak, gücümüz yetmez diyor.
gene Ablanın gene gücü yetmez.
Ha o kadar şeylere karşı.
Ya buraya gelip gelebilir mi? Bu kadar karı adam gelemez.
Ama doğru diyor yani.
Bu da rahatsız.
Bir bakarsan da doğru. Gelebilir mi buraya adam?
Kalpten rahatsız zaten adam.
Ha. Ha, duyma. Doğruya doğru. Bu dört köyde senin gibi bir delikanlı
Allah sağlık versin evvela, sağlık sıhhat versin.
ben ne de bilmem ne de görmedim.
Bir dakika gene ıslanacak.
Senden daha ben böyle bir delikanlı görmedim ne de göremem.
Zaten uğraştı da. Zaten uğraştı. Böyle oturdum kalktım düştüm.
Allah sana hayırlı ömür versin.
Şimdi öyle olmadı. Amin.
Kar batardır çeker.
Allah kat katsa
Ne kadar şey etseniz bile adam kayar.
olan çocuğu da versin. Ya, şey adını anladım Allah. Ne muradın varsa versin ya.
Unutmamış bak.
Sana ne diyeyim ben sana?
Her gittiğim yerde oğlan çocuğu duası geliyor.
Senin Allah'tan bir keder olmazsa yaylaya dalı giderim.
Tamam inşallah.
Herkes öyle mi diyorlar?
Misafir de ederim sana o hışır evin
Tabii.
Hayırlı, hepsi hayırlı olsun.
evinde.
Hepsi Allah hayırlı versin oğlum.
Talip de gideceğiz oraya. Bir misafirine.
Adam kız oğlan ayırmıyor. Uşağın hepsi sevgili seviyor.
Benim ha bu laflarım var ha.
Ha bu da millet ne kadar kayıyor.
Ben hakikati konuşuyorum. Ben bu yaşta
Bu kaymada ne var acaba?
sana yağ yakmak estağfurullah. Hepsi. Aha, orada oğlum da var. Aha, yengen de var. Aha, söylesinler. Onlar da takdim eder. Evet.
İşten ediyor bu İşten, içinden geliyor.
Zaten bu dua var ha. Ha bu dua hepsinden iyi.
Tabii.
Bir bakarsan hepsinden iyi.
Tabii ki. Tabii ki.
Allah hayırlı versin, güç kuvvet versin,
Uşağım ha şimdi gidecek
Amin.
sağlık versin.
bu şimdi diyecek ki evine vardılar mı telefon.
Allah adına dandım Allah.
Evine vardılar mı telefon.
Ayağına bir tiken battırmasın senin ayağına, bir tiken battırmasın.
Diyor böyle bir şey oluyor diyor.
Amin ya Rabbi.
Öyle ha benim aklıma neden geldi şimdi? Şu ana kadar benim o ağzımdan çıkmadıydı.
Hayırlı gene evimize nasip eylesin hayırlı.
Allah o ayağına da tiken batırmasın.
Bir keder vermeden.
Tikeni biliyorsun besmele ya. <laughs> E daha ben ne diyeyim bana?